Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59.
Selamünaleyküm. Mürefte'den herkese sevgiler, saygılar. Bayramın ilk günü Mürefte'deyiz. Herkes gibi biz de bayramlaşmak için sağa sola eş dost akraba ziyaretleri için geziyoruz. Mürefte'de zaten işimi bitirdim sayılır. Birazdan buradan Kumbağ'a gideceğiz. Kumbağ'a dondurma götürüp geri döneceğiz. Öyle bir Kumbağ turu yapalım bayramda. Hazır Mürefte'ye gelmişken şöyle kısa da olsa bir Mürefte videosu çekelim. Mürefte güzel bir yer. Şarköy'e bakarak biraz daha sakin. Mürefte Mahallesi kültür eviymiş. Herhalde bu arkadaş buraya park etmeye çalışıyor. Ne güzel gölgelik. Çınarlar. Mürefte'nin sembolü haline gelmiş olan çınarlar. Çocukluğumuzdan beri var bu çınarlar. Bu sabah Şarköy dikkatimi çekti, çok kalabalıktı. Her taraf araç. Öyle bir kalabalık olmaz ya.
Şuradan sahile doğru bir ineyim. Ve sahili çekelim. Mürefte sahiline. Tekrar caddeye çıkarım. Orada Mustafa Bey'i bekleriz. Gelince Kumbağ'a gideriz. Eski mürefte evleri. Şunlar.
Kuzu işleme 500 TL. Yarı işleme 250.
Şurasını çevirmişler herhalde, buraya bir şeyler yapılacak. Acaba ne yapılacak onu da bilmiyoruz ama yazıyordur herhalde, bir tabela mabela bir şey vardır. Şurada bir delik bırakmışlar. Bakalım ne yapılıyor. Daha henüz bir şey yok. Demirler var, keresteler var. İnşaat başlamamış. Mesela bir otel inşaatı olabilir. Yüzenler var. Evet. Deniz gayet güzel görünüyor. Yüzenler var. Evet, orada da var. Şöyle iskeleye doğru yürüyelim. Oradan yukarı çıkalım. Ondan sonra orada beklerim en azından. Haber gelince yolumuza devam ederiz. Şurada bir sürat teknesi var.
Buradan çok net görünüyor Marmara Adası.
Benim kardeşimin doktoruna bağlıyız yani. Ayaklarımdan ne zaman ararsa o zaman kaçırıyor. Yukarı oldu.
Şurada bakalım gençler atlıyor herhalde. Onları biraz çekelim.
Geliyorum. Hadi atla buradan da bir kere hadi gidelim hadi.
Bakalım gençler atlasınlar, bir şovlarını görelim. Ali hiç atlayan yok mu ya burada? He gençler, atlayan yok mu?
Atlıyor abi çocuk şimdi bak.
Hadi bakalım.
Yukarıdan geliyor.
Evet.
Bak yukarıdan.
Abinin YouTube kanalı var.
Abi kaç abone? Oğlum.
Var işte biraz.
Alacağız, alacağız, sen alacağız. Röför, Türk terlikleri tut, geliyor, geliyor. Ya oğlum atma, at. Oha, oha.
Oo.
Abi şarköy59 herkes abone olsun. Çok sevdiğim bir
Şöyle oradan güneşini kalıyoruz. Şuradan şarköy 59 diye var. Introyu koyalım hadi.
Şarköy 59. Arkanda bir tane daha var.
Atla bakayım hadi.
Aziz sana diyor Aziz. Aziz atla atla.
Aynı benim gibi atlan, helal olsun sana.
Benim gerizekalı, benim lan. Lan benim.
Evet, başka atlayan var mı? Burada bile beni tanıyan delikanlılar var. Helal olsun.
Aşağıya gitti ha. Var ya. Belasını ver. Abi çek bizi.
Hadi kim atlıyor? Hadi bakalım.
Oo süper. Bravo.
Telefonuma sahip çıkma.
Ayakla çarpma gerizekalı gözüme vurdun.
Abi Şarköy'de motor kiralama yeri var mı acaba yani?
Vardır. Vardı da ben bilmiyorum.
Var var.
Var mı başka atlayan? Gidiyorum hadi. Atlayan var mı başka?
Abi ne zaman izleriz videoyu?
2-3 gün sonra YouTube'da izlersin.
YouTube kanalı mı?
Evet.
Atla bakayım.
Hadi atla bakayım bir tane çık.
Var mı atlayacak başka? Evet.
Abi atlıyor arkadaş.
Kim atlıyor?
Atla geliyorum atla.
Hadi bakalım. Hadi şarköy 59 diye bağırın bakayım gençler.
Şarköy 59 atlarken.
Şşş. He? 35 milyon. Ya YouTube'da öyle milyon takipçisi olması kolay mı ya? Yani makara yapar gibi sordu yani.
Abi yapanlar var.
Var da milyon demek çok büyük bir rakam demek.
Baksana abi
Şarköy 59. Arkadaşlar şimdilik ara verelim videomuza. Daha sonra yine devam ederiz. Birazdan Kumbağ'a falan gideceğiz. Orada da biraz çekeriz duruma göre. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Şuradan sahile doğru bir ineyim. Biraz sahili çekelim. Mürefte sahilini. Tekrar caddeye çıkarım. Orada Mustafa Bey'i bekleriz. Gelince Kumbağ'a gideriz. Eski mürefte evleri. Şunlar.
Kuzu işleme 500 TL. Yarı işleme 250.
Şurasını çevirmişler herhalde. Buraya bir şeyler yapılacak. Acaba ne yapılacak onu da bilmiyoruz ama yazıyordur herhalde bir tabela mabela bir şey vardır. Şurada bir delik bırakmışlar. Bakalım ne yapılıyor. Daha henüz bir şey yok. Demirler var, keresteler var. İnşaat başlamamış. Mesela bir otel inşaatı olabilir.
Yüzenler var. Evet. Deniz gayet güzel görünüyor. Yüzenler var, evet, orada da var. Şöyle iskeleye doğru yürüyelim, oradan yukarı çıkalım. Ondan sonra orada bekleyelim en azından. Haber gelince yolumuza devam ederiz. Şurada bir sürat teknesi var. Buradan çok net görünüyor Marmara Adası.
Benim kardeşimin doktoruna bağlıyoruz yani. Ayaklarımdan ne zaman ararsa o zaman kaçıyor. Yukarı oldu.
Şurada bakalım gençler atlıyor herhalde. Onları biraz çekelim.
Abi para koyalım, top alalım. Ortaya at.
Geliyorum. Hadi atla buradan da bir kere, hadi gidelim hadi.
Bakalım gençler atlasınlar, bir şovlarını görelim.
Gitme.
Ay sen yapacaksın.
Hani hiç atlayan yok mu ya burada? He gençler, atlayan yok mu?
Atlıyor abi çocuk şimdi bak.
Hadi bakalım.
Dur yukarıdan geliyorum abi.
Evet.
Bak Eyüp Abinin YouTube kanalı var.
Yukarıdan yukarıdan. Atlayın o zaman. Abi kaç abone? Oğlum.
Var işte biraz.
Alacağız alacağız sen alacağız. Nefes. Türk terlikleri geliyor geliyor. Ya oğlum atma at. Oha oha.
Oo.
Oo. Abi şarköy59 herkes abone olsun. şarköy59. Arkanda bir tane daha var.
Atla bakayım hadi.
Aziz sana diyor Aziz. Aziz atla atla.
Aynı benim gibi atlan, helal olsun sana.
Bu benim gerizekalı benim lan. Lan benim.
Evet, başka atlayan var mı? Burada bile beni tanıyan delikanlılar var. Helal olsun.
Aşağıya gitti ha. Var ya. Hepimizin belasını ver.
Hadi kim atlıyor? Hadi bakalım. Oo süper. Bravo.
Ayakla çarpma gerizekalı yüzüme vurdun.
Abi Şarköy'de motor kiralama yeri yok mu acaba?
Vardır. Vardı da ben bilmiyorum.
Var var.
Var mı başka atlayan? Gidiyorum hadi. Atlayan var mı başka?
Abi ne zaman izleriz videoyu?
2-3 gün sonra YouTube'da izlersin.
YouTube'da
Evet.
Hadi atla bakayım. YouTube'a çık.
Var mı atlayacak başka? Evet.
Abi atlıyor arkadaş.
Kim atlıyor?
Atla geliyorum atla.
Hadi bakalım.
Hadi atla.
He? 35 milyon. Ya YouTube'da öyle milyon takipçisi olması kolay mı ya? Yani makara yapar gibi sordu yani.
Abi yapanlar var.
Var da milyon demek çok büyük bir rakam demek.
Ya abi yapan var. Sen niye onlardan
Şarköy59. Arkadaşlar şimdilik ara verelim videomuza. Daha sonra yine devam ederiz. Beklediğimiz telefon geldi. Kumbağ'a gidiyoruz. 1-2 dakika içinde. Şuradan hemen caddeye çıkmam lazım acele olarak. Şu caddeyi de çekmiş olalım. Gençlere çektik. Mürefte'yi özleyen takipçilerimize selam olsun. Onlar için Mürefte'yi şu anda dolaşıyoruz kısmen. Mürefte'nin dolaşılacak diğer üst taraftaki mahalleleri, sokakları da var ama şu an oralara gidecek zamanımız yok. Evet, burada eski bir fırın. Şu köşede eskiden bir balıkçı vardı. Tabi her sene değişiklik gösteriyor, bazı mekanlar açılıyor, kapanıyor vesaire. Şurada bekleyin ben. Bir iki dakika kadar geliyorum demişti. Neyse videoyu bitireyim ben. Yine tekrardan size arkadaşlar hayırlı bayramlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.